Herkese merhabalar. Aydın Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Maliyet fiyatına uygun fiyatlı bir villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız dokuz milyon iki yüz elli bin lira. üç artı bir ayrı mutfaklı, geniş salonlu, geniş bahçeli. Denize sekiz yüz metre mesafede, buradan yürüyerek bile havlunuzu alıp gidip gelebileceğiniz bir konumdayız. Didim'le Akbük noktasında bir konumdayız arkadaşlar. Muhteşem bir villa. Sıfır, tam müstakil, iskanı alınık, hiçbir evrak eksikliği yoktur. Hemen anlaşıp tapunuzu alıp yerleşebileceğiniz bir villa arkadaşlar. iki yüz elli metrekare arsa payına sahip. Buranın imarı yirmi kırk arkadaşlar. Yani taban oturumunda yüz metrekare, yirmi metrekare oturum alanımız var. Yani normalde Akbük'te sizlere tanıtmış olduğumuz evlerimiz genel ağırlıklı on beş otuz olmuş oluyor. Burada imarımız biraz daha geniş. Bu tarafta yaya giriş alanımız var. Bu tarafta da güzel bir açık otopark alanımız var. İstenirse de villamızda çok güzel bir havuz yapabileceğimiz bir alan var arkadaşlar. Şöyle yavaştan içeriye doğru gel istersen, çok geniş bir veranda alanımız var. Salon alanına doğru hitap ediyor. Evimizin eksikleri yok. Bakın hemen yanımızda on beş milyon beş yüz, karşımızdaki on altı milyon beş yüz, bir tane de on iki milyon beş yüze. Bu civarda zaten bunun arsası beş beş buçuk milyonken inşaat maliyetini de koyduğumuzda çok güzel bir e, tam müstakil villa yapmaya çalışsanız bile bu rakamlara yetişemezsiniz açıkçası. Yine üstüne çıkar. dokuz milyon iki yüz elliden pazarlığımız da var. Şimdi yavaştan şöyle bir bahçe turu atalım. Burada geniş bir, şöyle biraz daha git. Bak şu tarafa da gel. İsterseniz de şuraya bir dörde altı yirmi dört metrekarelik bir havuz alanı yapabilirsiniz isterseniz. Ama denize bu kadar da yakınken de bence gerek yok. Güzel bir ileride pergole yapıp kış bahçesi tarzında salon alanınızı da büyütebilirsiniz arkadaşlar. altmışa altmış herhalde de etrafımızda seramiklerle çevrili. Burada U şeklinde dönen böyle çok güzel bir peyzaj toprak alanımız var. Limon ağaçlarımız dikilmiş. Bahçe e, duvarlarımız da yüksekliği iyi. Güzel bir villayız. Bakın şu an nasıl size anlatayım tam konumuzu. Karşıya baktığımızda çukur mevkini, bak istiyorsan şöyle biraz zoom yap. Çukur mevkini, Akbük'ün Ege Yıldızı'nı Akbük'ün merkezine kadar görebiliyoruz. Şurada da çok güzel bir e, deniz manzaramız var arkadaşlar. Toprak alanımız çok güzel. Kırmızı topraktan dökülmüş. İleride siz bunlara çim yapmak istersiniz. Çakıl taşıyla dekoratif yapmak istersiniz. Güzel bir şekilde kendi bahçe alanınızı, peyzajını değerlendirirsiniz arkadaşlar. U şeklinde dönüyor. Bakın komple tekrar yaya giriş alanına kadar dönüyor. Çok geniş bir bahçe alanımız var. Bolcana ileride kendinize ekip biçmeye, oyalanmaya vakit harcayabileceğinizi, toprakla bütünleşerek, enerjinizi dökmeye bütünleşerek güzel bir zaman harcarsınız. Burada da tekrar bakın mutfağın ayrı olması güzel. Mutfak da yani çok güzel bir dolaplardan yapılmış. Hani ileride hani bazı villalarda görüyoruz, fiyatı uygun olduğu için e, malzeme kalitesi düşük oluyor. O villa burası değil arkadaşlar. Şimdi içeriye girelim. Bakın güzel bir koridorumuz var. Şöyle çelik kapımızı tam açalım. Hemen ben size salon alanını tanıtayım. Sen şöyle bir geriye doğru git. Sen bakın.
Mutfağımız orada. Salonumuz burada. Hemen merdiven altında da bir tane W C'miz var arkadaşlar. Hemen göstereceğim sonra size. Şimdi bakın ayrı salon olması güzel olmuş. Tavan yüksekliğimiz çok güzel. Zeminimiz laminat parkeden yapılmış. İki tane doğramayla sol bahçe ve ön veranda alanını görebiliyoruz. Hepsinde otomatik panjurumuz var. Kumandalı sistemli. Buraya çok güzel bir T V ünitesi yaptığınızda güzel bir gösterişli bir salon olmuş olur. Oturma grubunuz rahatlıkla sığar. İki tane üçlü, iki tane berjer, güzel bir sehpa. Hatta arka kısma da, şu arka kısma da bir tane yemek masası koyabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık olarak beş yüz altı yüz civarı da böyle bir evin eşyalandırması tutar. Yani beyaz eşyaları da dahil ederseniz altı yüz yedi yüzü de bulabilir arkadaşlar. Şimdi ayrı mutfaktayız. Mutfağımız çok güzel. Gerçekten de e, mimarisi iyi yapmış. Hem de buradan yan bahçeden böyle bir alanımız var. Pimapenlere baktığımızda mikrodalga fırınımız, bulaşık makinesi, buzdolabımız ceviz renklerle antrasit rengin uyumu gerçekten çok güzel olmuş. Çimstone tezgahımız, beyaz bir evye alanımız var. altmışa yüz yirmi ara tezgah kullanılmış. Yine de buradan baktığında yine bir kullanım metrekaresi boşluk olarak da yaklaşık olarak altı yedi metrekare bir boşluk kalmış arkadaşlar. Şuraya da sebil falan koyabilirsiniz. Servis içinde isterseniz bu alana şöyle bir gösterir misin? Bakın bu alana da şöyle bir masa koyduğunuzda çift masa koyarsınız. Bir ön tarafa, bir yan tarafa, güneş yönüne doğru veya kahvaltı yönünüze doğru kendinizi o şekilde değerlendirirsiniz. Koridorumuz güzel. Şimdi zemin katta bir W C'miz var dedik. Bunu gösterelim. Işığımız burada mıydı? Burada merdiven altındayız. Burada hemen bir tane Vitra'nın gömme rezervi. Bakın. Vitra'nın gömme rezervi. Lavabo alanımız güzel. Yani evin içerisinde bakın şunlar da hep Çamsan'ın markası on milimlik yani. Güzel bir e, yani fiyatın uygun olması işçilik ve malzemeden şeyinden değil. Sadece beyefendinin burada iki üç tane de gayrimenkul var. Yeni projesi için bir tanesini sermaye dönüştürecek. Burada çamaşır makinesi alan yerimiz var. Burada çamaşır makinesi alan yerimiz var. Tabii güzel bir dolap kapıyla onu da güzel bir kamufle edebilirsiniz. Merdiven alanımız güzel. Dönen oval sistemli sensörlü ışıklarımız takip ediyor. Yukarıya doğru bir tane ebeveyn banyolu, iki tane de ön cepheye doğru bakan odamız var. Şimdi ilk odamıza girelim. Bakın ilk odamıza girelim. Girdik. Güzel bir kullanım metrekaresi var. Bir Fransız balkonumuz var. Hemen yatak başlık alanımız bu şekilde göre dizayn edilmiş. Arkadaşımın bulduğu yere gardırobunuzu koyup karşımıza da T V'nizi yerleştirebilirsiniz. Doğalgaz gelmesini ya da ısı pompası içinde altyapı tesisatlarımız hepsi hazır arkadaşlar. Güzel bir villa. Kapılarımız da güzel. Beyaz laka kapılardan yapılmış. Çok güzel. Burası da evimizin çocuk odası olabilecek şekilde. Yani rahatlıkla yine çift kişilik yatağımız var. Hemen e, sen de şöyle yerleşelim mi? Bak Bak buraya kapı arkasına çok güzel bir yüklük tarzında gömme dolap yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Kapının da kapatılması açılmasına engel olmaz. Şuraya kadar böyle güzel bir gardırop yapabilirsiniz. Şurada da çok güzel bir açık balkonumuz var. Evet. Maliyet fiyatına yakın bir fiyatta arkadaşlar. Bakın şuradan da çok güzel bir deniz manzaramız var. Yanımızda yapılaşma olsa bile komşu payı ilişkisinden, çekme payından da manzaramız kapanmayacak arkadaşlar. Şöyle aradan güzel bir manzaramızı görmüş olacağız. Evimizin koridoru güzel, fiyatı iyi, bölgesi iyi. Daire fiyatına yakın bir fiyata sizlere tam müstakil, bakın bitişik nizam değil, tam müstakil bir villa tanıtıyoruz. Genel kullanım banyo alanındayız. Evimizin eksikleri var. İşte duşakabin veya işte satış öncesi takılacak olan şeyler var. Onlara takılık olmayın. Duş alanımız. Burada vitranın gömme rezervuarı. Ekstra olarak da isterseniz çamaşır makinenizi üst kata koymanız için burada da yerimiz var. Alt kat ve üst kat. Burada da güzel bir boy aynalı lavabo alanımız var arkadaşlar. Bu ebeveyn banyo ama şuradaki alan da gayet şık. Geniş bir kullanım bir metrekaresi var. Yani galeri boşluk hissiyatı verilmiş. Aslında şuradan bir avize sallansaymış çok şık gözükürmüş. Avize sallansaymış çok şık. Evet, evimizin son deniz manzaralı ebeveyn banyolu ana yatak odamız. Şöyle bir önce bir yine bir e, ebeveyn banyosuna bakalım. Bakın S B C'nin antre sistemde duş başlıklarımızın, vitranın gömme rezervuarı. Baktığımızda da şık bir lavabo alanımız var arkadaşlar. Güzel bir villa. İşçilikten, malzemeden kaçınılmış. Üstüne basa basa yapıyorum. Yatak başlık alanımız. İşte kendinize de şu alana güzel bir giyinme alanı dizayn edebilirsiniz. Bakın şu alana L bir şeklinde, şuraya da bir tane boy aynası. L, L şeklinde güzel bir giyinme alanı. Ebeveyn banyonuz da burada olur. Yatak başlığınızı da buraya koyduğunuzda güzel bir yatak odası dizayn etmiş olursunuz. Bakın neredeyiz? Karşımızda dün sizlere hatta bir çekim yapmıştık. Çukur mevkindeydik. Buradan baktığımızda da çok güzel bir Akbük'ün de manzarası var. Akşamlarında Akbük'ün ışıltılı şehir manzaramız var. Hemen yanımızdaki villanın fiyatı on dört milyon beş yüz. İlerimizdeki villamızın fiyatı on beş beş yüz. Bir tane de on altı beş yüz, on iki buçuğa da bölgede istenilen fiyatları var. Emsalsiz fiyat. iki yüz elli metrekare arsa payı üç artı bir. Fiyatımız dokuz milyon iki yüz elli bin lira. Ayrı mutfak olmuş arkadaşlar. İstenirse de havuz yapılabilir. Alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. Başka bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.